Herkese selam dostlar. Ben Hüseyin Berat, namı değer Kaşif. Bugün yepyeni videomla hepinizin karşınızdayım. Bugün şu anda biraz önce tekrardan videoya girmiştim. Ama maalesef Frank'i 750 kupa yaptığımda gitmiş kaydımız. Arada olur öyle. Yani bugün çok fazla şanssızlık yaşadım. İki kere falan gitti. O yüzden ekran kaydedicimi bile değiştirdim ama yine de sorun çözülmüyor. Neyse, bugün Frank'i amacımız 859 kupaya kadar çıkarmak ama çok fazla vaktim yok. Hızlı hızlı kupa kasmaya çalışıyorum. Video geçmeden önce hemen, pardon, maçlara geçmeden önce hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Kulübümüzde 7000 kupa sınırımız var. İki kişi boşumuz var. Şöyle bir iki tane kendi hesaplarım var. Onlar çıkar. Yer kalmazsa. Katılımımız açık. İstediğiniz gibi girip çıkabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim, bütün herkese teşekkür ediyorum. Benim yanımda bulunup yardımcı olduğu için. Şöyle göstereyim herkese. Çok teşekkür ediyorum. Haydi maçlarımıza geçelim. Hızlı bir şekilde yapmam lazım. Çok az vaktim var. 859 kupa kadar çıkaracağım. Evet, maçımıza girdik. Yanımızda bir adet Rico var. Evet. Vur kanka vur. Amaçsız seni. Geri zekalı salak. Aa! Maçımıza bu şekilde girdik. Yanımızda kimse yok galiba. Kutuda yokmuş ama internetim çok süper. Dağlara taşlara. Frank ne yapıyorsun Frank? Oraya değil. <laughs>
Frank sen deli misin? Ne yapıyorsun Frank? Yere vurmayacaksın. Orada kimse yok. Karıncaları mı öldürmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun Frank?
Evet, orada bir kit gördük. Şurada şu kutumuzu tekrar alalım. Abi niye vurmuyor? Baksana, görünüyor, vuruyor, gösteriyor. Boşu boşuna sıkmış olduk orada, vakit kaybı. Bakalım şöyle şuralarda. İnternetim aşırı kötü, aşırı. Abi. <sighs> Bir insan Max'le neden bu hareketleri yapar ki? Bu arada yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Böyle sıfırdan bir hesap açıp bütün karakterleri direkt hani aldığım gibi, yani ilk karakter zaten Shelly. Shelly ile direkt 750'ye gitmeyi düşünüyorum. Belki hani güzel haritalar tam Shelly için uygun bir harita olursa mesela mağara arası falan 1000 denerim de 1000 çok zor tek günde. Yarın ilk videosunu çekeceğim. Her hangi günde diyelim. Her perşembe günü bu serinin bir videosu gelecek. Her hafta bunun bir videosunu atacağım. Bu arada video hızlı atmayı olabildiğince atmaya çalışıyorum ama gerçekten video fikri hem gelmiyor hem de böyle video çekmeye kalkışınca video kaydı gidiyor falan, garip garip şeyler oluyor.
Evet, orada Frank var. Ne yapmaya çalışıyor orada Miko? Bakalım şöyle şuradaki birileri var mı? Evet, şu an olduğum üçlü tertemiz ama Edgar var. Bana atlayabilir. Yüküm biraz az. 3 olsa daha iyi olurdu. 7 kişi var hala. Şu yukarıda birisi var, onu biliyorum. Edgar.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Edgar'ları gerçekten anlayamıyorum ya. Evet. Görüyorsunuz kocaman önümde Brawl yazısı var. Gel gel. Ah be, tutsam ölmüştü. Şöyle şu yükümüzü de aldık. Abi bu kit hala çok güçlü ya. Yani yıldız gücüne nerf getirdiler ama hala aşırı güçlü.
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs>
Hayır. Evet, yeni bir maçımıza girdik. Bu arada 1000 kupa yapmak gerçekten çok basit. Frank'i değil bütün karakterleri. Abi veriyorsun adama parayı. Yanına şöyle 80K'lık adamlar geliyor. Tamam mı? Ondan sonra hadi. Zaten çoğu win trade yapıyor. Gel bakayım bir be. Öldün. Ya bu hareketi yapmayacaksın. Ultimi bozacak herhangi bir şeyin yok. Burada Mortis vardı, öyle mi o? Oğuz Bey gider misiniz Oğuz Bey? Oğuz aldın ultini Oğuz. Ne yapacaksın Oğuz? Kanka al. Ya abi amacın ne? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Hayır, hala anlamadım bu Frank'in gücünü ya. Sana da bay bay. Evet, tekrardan iyi winimizi aldık.
Evet, Kitler anlamış sonunda. Yüksüzken Frank'lere bulaşamayacaklarını. İnternetim de hala anlayamadı bir beni salması gerektiğini ya. Niye bu kadar kötü internetim? Ne oluyor olabilir acaba internette? Hayır. Evet, 8 kişi kaldı. 2 de yükümüz var. Burada da bir tane daha varmış. Şöyle şunu. İyi de başında Miko bunun kamp kuruyor. Crow bırakmıyor. Ellemedik. Tek yiyebilir her an aksesuarımla. Orada internet bir de bir salsa. Hadi tamam döndüm, hadi ne istiyorsun? Allah Allah. Şu Crow çok kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Evet, büyük ihtimal Miko'ya kafayı taktı gitti. Ah be, tutamadım.
Merhabalar.
Hii. Tamam tamam. Tamam abi. Ya nasıl bilebilirdim ki öyle saçma sapan bir şekilde Kit'in gelebileceğini. Evet, teşekkürler bu iki kutu için. Ultimin yarısını da doldurdum <laughs> sayende. Evet bak şu anda iyi başladık. 3, 4 hatta 5 bile olabiliriz. 5 yük bile olabiliriz. Aşağı gidelim. Aşağıda kimse yok dediğim anda Kit geldi. Tamam, 4 yük olduk. Kit öldün kanka. Ölmedi. 4 canı kaldı. Süper. Süper. Bravo. Gerçekten süper. Evet. Gale'a ulti atsam ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz. Doug'a ulti atsam ne yapabilir? Doug öldün kanka. Çık. Evet. Frank boş ulti salladı. Ha bak biraz önce ateş ediyordun. Ne kalbi? Bana mı yapıyorsun acaba diğer Frank'e mi? Bak geri zekalı seni. Tamam. Ultim geldi. Şu an ultim olduğunu bilmiyorlar. Görünmüyor ultim. Evet boşa gitti ultim. Ya of.
Ulti kasmaya çalışıyor benden. Ay, Gale'dan. Ben ittirecek Gale. Beni %100 ittirecek. Nasıl bildim? Biraz zor bir analiz oldu. Evet, Lily'den çok sağlam bir ulti. Gale gelmedi. Ya bak Gale yapma. Yapma. Ya yeter ki şu Gale olsun. Bir tanesi de vurayım. Vur ha, sonunda öldü ya. Evet. Bazilla. İki yükü bana bıraktı gitti. Bazilla. Evet, bu sefer bayağı çok daha iyi başladık. Deminkinde iyi başladık dediğimde saçma sapan şeyler oldu. Beni öldürdü. Evet, bu sefer de sapık bir Rico var galiba. Evet, Bumblebee. Transformers'tan kaçmış Bumblebee. Sen öl. Zenciler arasında kaldım, evet. Bu arada ben videonun başında dediğim hedefi kaldırdım. Evet, bu internetle hiçbir şey yapılmaz çünkü. Bu internetle yani kupa kazanmayı bilmek bile çok süper bir başarı. Görüyor musunuz? 16 yıl sonra atıyor. Zaten karakter 16 yıl sonra atıyor. Bir 16 yıl daha ve gümüş Surge var. Evet. Ultiyi boşa kullandı. Gel bakayım. Evet, geldin. Gittin. Bay bay. Ama işte böyle bir internetim olduğu için gel şu an ölmüş bile olabilirim. Evet, ölmemişim, çok garip. 7 yüklü Lily var. Bana doğru geliyor. Eğer şuradaki çalıda değilse tamam, çok güzel. Evet, iki tane <laughs> Surge var, bana ulti gösteriyorlar. Burada da değil. Şu kaçsın biraz şöyle. Lily bir yere kayboldu ama 7 yüklüsün nereye kayboldu? <gasps> Allah, bir an ultiye bastım sandım. Evet, daha 8 kişi var. Burada ultili bir Edgar var. Evet, 7 yüklü Lily buradaymış. Ve %90 milyar katrilyon ihtimalle bana geliyor. Evet, aksesuar basıp bana gelmiş olması lazım. Basmamış ya da basmış ama bende değil. Basmamış bu arada. Helal olsun.
Hop. Bas bakayım ultine. Aferin. Aferin. Bravo. Evet. İkinciliği garantileyelim. O bana yeter. Edgar nerede? Burada mı Edgar? Bay bay Edgar. Evet, Edgar gitti. Hop Lily. Evet, boş ulti. Lily alırım ben bu arada. 6 yüküm var. Hop. Güzel. Dedim alırım dedim. Zaten 9000 vuruyor. Gerçi biraz şaşırmamak lazım ama. Bu videoluk bu kadar olsun. Dediğim gibi vaktim kısıtlıydı. Bu kadar o yapabildim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.